Türk Birliği'nin önündeki en büyük engel nedir arkadaşlar? Avrupa Birliği tarzında bir Türk Birliği'nin mümkün olabileceğini tüm süper güçler bilmektedir ve önlemek için ellerinde, ellerinden geleni yapmaktadırlar. Amerika, Rusya, Çin bunlar Türk Birliği'ni önleme konusunda anlaşmışlardır ve ciddi bir çalışma yapmaktadırlar. Diğer bir konu ise Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde en büyük sorun bilinç sorunudur. Maalesef Türk kimliği yerine Azeri, Kırgız, Kazak, Özbek, Türkmen gibi kimlikler vardır. Ve Türk devletlerinin sunduğu eğitim maalesef geçmişte bu yanlış verilen bilinçleri değiştirememiştir. Günümüzde de bu devam etmektedir. Bu ülkelerin hepsinin kendisini ben Türk'üm demesi gerekir. Ama maalesef hala çalışıyoruz.